11 Temmuz günü Başur Kürdistan'daydı. Bu töreni hatırlatalım. KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat öncülüğünde 15 kadın gerillanın ve 15 erkek gerillanın dahil olduğu 30 kişilik grubun silahlarını imha etme törenine tanık olduğun, şahit olduğun bir gazeteci olarak oradaydın. Tabii bu tarihi ana tanıklık etmekte bir ayrıcalık gazeteciler açısından. Aysel, neler söylemek istersin? İzlenimlerini almak isterim. Nasıl bir atmosfer vardı? Çokça konuştuk ancak konuşmaya devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Orada çok sayıda basın kurumu da bulunuyordu. Gazetecilerin ilgisini de nasıl değerlendiriyorsun?
Evet Heval, aslında tarihi bir güne şahitlik ettik. Günlerdir aslında bu süreç böyle konuşuluyor aslında. Ta ki çözüm masası kurulana kadar da konuşulması gereken tarihi bir andı bizler için de. Elbette ki bu tarihi sürece gelene kadar yani 1 Ekim'den bu yana yoğun bir Kürt cephesinden hem Türkiye cephesinden yoğun bir gündem söz konusu ve bu yoğun gündemle beraber aslında hem Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta deklare ettiği, sunduğu perspektif ardından hareketlilik söz konusu olmuştu ve bunun akabinde aslında Kürt cephesinde belirli adımlar da atıldı. Yine bununla birlikte PKK'nın feshi ve ardından tarihi gün olarak, tarihi an olarak adlandırdığımız 11 Temmuz günü bizler de orada şahitlik ettik. Yoğun bir atmosfer vardı aslında, günlerdir hem anlatıyoruz hem oranın atmosferi bir yandan bizler için de barışın masasını oturtulması ve yeni bir çağın kapatılıp yeni bir çağın inşası üzerine başlatılan bir andı bizler açısından da. Hem bizler için hem oraya gelen aslında birçok sivil toplum kuruluşları ve siyasetçilerin içerisinde de bulunduğu birçok gözlemci heyet aslında bu heyecanı birebir yaşadı. Önemli anlarda aslında orada çıkan mesajlar önemliydi. Yine orada kadın öncülüğünde aslında silahların imhası üzerinden bir açıklama yapıldı. Fakat orada yakılan ateş aynı zamanda yeni bir sürecin başlangıcı olarak da değerlendirilebilir. Çünkü Kürtler için biliriz ki ateşin kutsallığı, ateşin önemi çok önemlidir ve aslında bir metafor olarak da dillendirildiğinde ya da görüldüğünde tarihsel bir boyutunu da ifade ediyor. Hele ki bu bir kadın tarafından bu ateşin tekrardan böyle gürleştirilmesi elbette ki önemli adımlardan biriydi. Yine akabinde aslında orada verilen mesajlar da önemliydi. Hem Bese Hozat şahsında okunan metinin içeriğinde aslında bir bütün olarak bu sürecin nereye evrilmesi gerektiğini, barış için cesur adımların atıldığını, fakat bu cesur adımların karşısında da tek taraflı bir iradenin Uzun vadede kurtarıcı bir pozisyonun olmadığı ifade edildi ve bunun için de aslında o metinde sizler de çokça belki işlemişsinizdir ama bundan sonraki süreçte bu süreçlerin nasıl örülmesi gerektiğini aslında hem iktidara hem devlete bir mesaj vardı. Aynı zamanda toplumun bütün kesimlerine, gençlerine, kadınlarına, sol sosyalist kesimlerine, demokratik kesimlerine şu mesaj verildi aslında orada. Herkes bu süreç için üzerine düşen neyse onu yapması gerekiyor. Hangi dil kullanılması gerekiyorsa, pozitif dilin, barış dilinin ne olması gerekiyorsa herkese bir sorumluluk aslında orada atfedildi ve aslında o alanda hem gözlemci olarak gidenler ayrıldıklarında onun yükünü ve onun sorumluluğunu da kendisiyle birlikte getirip ve burada aslında toplumun geri kalan kesimlerine de bunu anlatmakla yükümlülük sahibi oldular. Evet, atmosfer için şunu da belirtmek gerekiyor. Bizler de tekrardan döndüğümüzde insanların yoğun bir ilgisi de vardı. Dün akabinde Hacı Lokman Birliği'nin annesiyle bir görüşme sağlamıştım ve orada aslında hem kendisinin bir kaygısı vardı. Aynı zamanda Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın uzun süreden sonra görmenin heyecanını da yaşıyordu. Fakat akıllarda şu soru işareti de söz konusuydu. Yani bu süreçte çok ana akım medya barış dilini bir lütuf olarak sunan bir yerde durduğu için şöyle bir soru işareti vardı. Yani o atmosferde aslında sloganlar atıldı mı, ne yapıldı oradan? İşte gerilla grubu, 30 kişilik gerilla grubu geldiğinde nasıl bir atmosfer vardı diye. Bizler de orada hem kendi yazılarımızda hem de katıldığımız programlarda da dile getirmiştik. Evet, orada toplanan büyük bir kitle de vardı aslında gözlemci olarak. Yani oradan gerilla grubunun inmesiyle beraber yoğun bir slogan atışı da oldu. Yine akabinde metin okunduktan sonra da yine sloganlar atıldı. Bu da aslında şunu şöyle okumak gerekiyor. Yani Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın açtığı bu yolda aslında halkların ortak mücadelesi, ortak özleminin ileriki dönem için ortak bir şekilde örüleceği anlamına da geliyor. Bu yönü de aslında önemliydi. Ve aslında bundan sonraki süreçte belki gazeteciler olarak da aslında değerlendirdik yol boyunca da yine kendi aramızda da konuştuk. Bundan sonra devlet ne yapacak? Yani çünkü bugüne kadar sürekli bir şiddet dilinin ve ötekileştirilen bir dil kullanıldı. Sadece
İstersen bunu biraz daha ayrıntılı konuşalım Aysel az sonra.
lafta bazı...
Çünkü çok önemli bu nokta. Döneceğim. Aysel, şimdi az önce sen giriş yaptın, aslında çok önemli bir konu. Özellikle de Kürt toplumunda tepki de toplayan Bir konu iktidarın ve iktidar medyasının kullandığı dil. Barış ve demokratik toplum sürecine yaklaşım konusunda işte tırnak içinde belirtiyorum, terörsüz Türkiye gibi kavramlar kullanılıyor. Diğerlerini buradan ifade etmek istemiyorum. Şimdi bu dil Kürt toplumu üzerinde nasıl bir etki yaratıyor Kürtler üzerinde? Onu sorarak başlayalım ve barışın dili, barışın inşasından söz ediyoruz. İşte 100 yıllık bir soykırım politikalarına son verileceği, 50 yıllık savaşın son bulacağı, Kürtler ve Türklerin kardeşliğinin, kardeşliğinin yeniden inşa edileceğini de ifade de ediyor. Bizzat Erdoğan söyledi bunu, Türkiye Cumhurbaşkanı. Ancak bunun gereklilikleri de var. Bu gerekliliklerden biri de barışın dili. Bu konuda neler söylemek istersin?
Evet Heval, aslında Kürt sorunu dediğimizde tarihsel bir arka background'u söz konusu. Yani tarih boyunca aslında Kürtler hep ya isyanlar ya baş kaldırılar şeklinde bir şekilde varlıklarını ispat etmeye çalışmış ve bir şekilde de aslında tarih boyunca bu hep ya bastırılmış ya da katliamlarla son bulmuştur. Ve bunun için aslında bu 52 yıllık süreç niçin bu kadar önemli olur? 52 yıllık süreç aslında bir toplumsallığı yarattı. Akabinde belki Kürtler ilk defa birlik olma, örgütlü davranma ve kendi varlıklarını tüm dünyaya kanıtlama konusunda büyük bir mücadele verdi ve o mücadelenin aslında filizlendiği bu dönemleri yaşıyoruz. Bugün tarihsel külliyata baktığımızda hep parçalı olan Kürt mücadelesi bugün Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın öncülüğünde bir ete kemiğe bürünen bir yaşam felsefesi söz konusu ve bunun içinde aslında Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan her söyleminde çok titizlikle, çok tüm toplumları, tüm kesimleri düşünerek her kelimesini ifade ediyor ve bunun için de aslında tam da bu noktada barış dilinin, toplumsal barış dilinin nasıl oluşması gerektiğini Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan belki bütün dünyaya gösteren bir yerde duruyor. Şimdi bunu böyle ifade ettiğimizde aslında bugün dönüp bakıyoruz ki iktidar cephesinde, devlet cephesinde nasıl bir dil kullanıyor? Hakikaten siz de ifade ettiniz. Evet, terörsüz Türkiye tanımı, tırnak içerisinde terörsüz Türkiye tanımı bugün Kürt halkını inciten bir yerde duruyor. Bir şekilde kendi toplumunu, Türk toplumunu bu şekilde motive ederken, bir barış sürecini konuşurken bir tarafından ana aktör olan Kürt halkını bu şekilde inciten söylemler söz konusu oluyor. Bir kere şunu net söylemek gerekiyor. Bir barış olacaksa dilde düzelmelerin olması gerekiyor ve toplumsal aslında herkesi kapsayan bir süreç olursa bu söylemlerin iktidar cephesinde, devlet cephesinde topluma yansıtılması gerekiyor. Çünkü diğer tarafında aslında bu dil bu şekilde kullandığında ayrıkçı ve Diğer toplum içerisinde bu süreci kabullenmeyen bir süreci kendisiyle birlikte getirir. Bu yönlü de aslında bu sürecin başından bu yana dil bir türlü düzelmedi ve bunu Kürt halkı işte çocuğunu Kürt
Yani daha çok ayrıştıran bir dil kullanılıyor değil mi Aysel? Birleştiren bir dil değil de ayrıştıran bir dil kullanılıyor.
aynı ayrıştıran bir öyle yani Kürt özgürlük mücadelesinde çocuğunu şehit veren, burada yaşamını yitiren aileler söz konusu ve biz toplum içerisinde bunun konuşmalarını yaptığımızda halk bu dilden müthiş derecede rahatsızlıklarını ifade ediyorlar. Evet, 11 Temmuz'da silahlar imha edildi ama halen yine ana akım medyanın iktidar cephesindeki dilin halen değişmediğini görüyoruz ve bu şekilde aslında barışı bir teslimiyet olarak kendisini gösteren bir dil hakim ve bunun için de aslında çok net ifade edilmişti sürecin başından bu yana. Silahların imha edilmesi bir teslimiyettir. Aksine yeni bir sürecin, yeni bir inşanın, yeni toplumsal bir inşanın başlangıç sürecidir. 52 yıllık süreç boyunca Kürt inkarı artık kabul edildi, inkar artık edilmiyor ve bundan sonraki süreçte bir bütün olarak Türkiye'nin toplumsallaşması, demokratikleşmesi sürecini de kendisiyle beraber getirdiği ifade ediliyor. Ve bunun için de aslında bu iktidar cephesi barışı halklara bir lütuf olarak vermemesi gerekiyor. Barış toplumsal bir iştir ve bu toplum içerisinde aslında bu barışın oluşturulması için toplumun her kesimindeki hassasiyeti göz önünde bulundurulması gerekiyor bir iktidar ya da devlet cephesi. Bu yönlü de yapılması gereken elzem olan hem somut adımlarla birlikte bu dilin bir an önce düzeltilmesi gerektiği yönünden de. Yani çok belki çok yakın tarihte İstanbul'da yaşanılan ırkçı saldırı aslında bunun bir tezahürü noktasındadır. Yani kullanılan dil sert bir dil ve halen toplum kendi toplumunu ikna eden, barışa ikna eden bir dil kullanılmadığı için bugün bu kadar ırkçı saldırılara yine Kürtler maruz kalıyorlar. Bunun gibi bir sürü örnekler verilebilir. Yani iktidar öncelikle gerçekten bu süreci nasıl yürüteceğine dair hem kendi medyasını hem kendi diline bir düzen ve disiplin çerçevesinde oluşturması gerektiğini söyleyebiliriz. Yoksa bu sürecin bu şekilde ilerleyemeyeceği, sözle ilerleyemeyeceği, somut adımların oluşması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Aysel, şunu da sormak istiyorum. Sahadasın, halkla iç içesin. Tabii Kürt toplumunun geçmişten süregelen, yani geride bıraktığımız yıllarda çokça Kürdistan Özgürlük Hareketi Önder Apo çağrı yaptı. Kürt sorunu demokratik yollarla çözmek için 93'te, 99'da, daha sonra Oslo süreci oldu, Dolmabahçe süreci oldu. Tüm bunlar devletin aslında devletin yaklaşımı konusu boşa çıkan süreçler oldu. Bu nedenle Kürt toplumunda belirli bir güvensizlik var devlete yönelik. Buna dönük neler söylemek istersin? Yani halk ne düşünüyor? Bu noktada neler yapılabilir? Özellikle de belki basın üzerinden bir değerlendirme yapabiliriz. Yani basın olarak bu noktada, yani toplumun barışa dahil olabilmesi için onların yaklaşımlarını yansıtma noktasında neler yapılabilir?
Sevgili Heval, yani bu sürecin başından beri belki söylenilen, halk nezdinde söylenilen tek bir şey var. Biz önderliğimize güveniyoruz ama devlete güvenmiyoruz. Şimdi bunun altında yatan elbette ki demin de ifade ettiğimiz aslında devletin yaklaşımlardan ötürüdür. Şimdi Kürt hafızası çok diridir aslında. Her ne kadar unutturulmaya çalışılsa da bazı tarihlerde de Kürtler hiçbir zaman kendilerine yapılan haksızlıkları, katliamları hiçbir dönem unutmadı. Ve aslında dönüp dolaşıyoruz ki bu sürece baktığımızda yine aynı temkinli süreçlerin içerisindeyiz ve halkın aslında müthiş derecede devletin söylemlerinde, kavramsal olarak söylemlerinde ve somut adım atmamasında ötürü müthiş rahatsızlıkları söz konusu. Fakat yani bunun karşısında da müthiş bir derecede Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a olan güvenlerini ifade ediyorlar ve aslında o temkinli adımların ortak bir halk desteğiyle oluşabileceklerini ifade ediyorlar. Şimdi biz de elbette ki bu halkın bu temkinli davranışları ya temkinli duruşları önemli oluyor. Çünkü bugüne kadar yani her süreçte halk ya gözaltına alınmıştır ya katliamlarla yüz yüze kalmıştır ve bu tür süreçlerde de en çok halkı darbeleyen ve aslında yaralayan süreçler de olmuştu. Ama tabii bu süreç biraz daha belki anlattığımız diğer süreçlerden farklı olarak Kürt halkı bu sefer önderliklerini gördüler. Yani geçtiğimiz haftalarda Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ı videolu mesajı yayınlanmıştı ve bu halk içerisinde müthiş derecede bir coşkuyu aynı zamanda duygu ve umut birlikteliğini kendisiyle birlikte getirdi. Ve bunu aslında hem 11 Temmuz'daki silah yakma imha töreninde de o coşkuyu, o umudu, yine o temkini görebiliyorduk. Şimdi burada toplumun diğer kesimlerine ya da basına düşen rol ve misyonlar elbette ki önemlidir. Bugün görünen Yüz olarak medya çok önde. İnsanlar bir olay olduğunda ya da gelişme olduğunda birebir medyayı takip edip ona göre kendisine yön ya da şekil veren bir noktada duruyor. Şimdi nasıl ki barış sadece iki taraf arasında olmayacağı gibi daha çok toplumsallaşmanın, daha çok o barışın toplumsallaşma, medyanın barış dilinin oluşturması için de büyük rol ve misyon düşüyor. Çünkü nihayetinde günümüz savaşları yine medyalar üzerinden oluşuyor. Bir iktidarlar ya da devletler bir Twitter üzerine ya da dijital medya üzerinde yazdıkları iki cümleyle savaşlar çıkartabiliyor ya da savaşları sonlandırabiliyorlar. Bu yönlü de belki daha temkinli, daha toplumu kanalize eden o dili oluşturmanın yol ve yöntemlerini gerçekten tutturmak gerekiyor. Bu elbette ki özgür basının üstüne düşecek bir görev olarak bizler de üzerimize düşen görevi olarak nitelendiriyoruz. Fakat ana akım medyanın da bu yönlü toplumu yaralayan dilinden de bir an önce vazgeçmesi gerekiyor. Şimdi biliyoruz ki yani iktidarın elinde olan bu ana akım medya onun tek elinde yürüyor. İstese tek bir söylemiyle bu dili yerle yeksan edebilir. Fakat demek ki bize şunu gösteriyor ki halen iktidar da o ayrıştırıcı dilin kullanmasından yana. Çünkü başka izah edilecek bir nokta göremiyoruz bizlerde. İstese bu dili oluşturabilir, istese barışın somut kavramlarını oluşturabilir fakat bunu oluşturamıyor. Bugün yine belirttiğimiz gibi Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan bu süreci ne kadar titizlikle yürüttüğünü görebiliyoruz. Demokratik toplumun oluşması, demokratik Türkiye'nin oluşması için bütün kavramlarını ona göre seçiyorsa bugün de iktidarın ve devletin üzerine düşen de bu yönlü bir dilin oluşması gerektiğini söyleyebiliriz.